Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar hemen bir facecam açayım. Size bir duyuru yapacağım. Ben Brawl Stars'ı bıraktım. Sebebi hesabım çalındı ama ben böyle bazı çekilişlere katılacağım. Hesap çekilişleri bana çıkarsa devam ederim videolara. Yani bir tane zırtonun teki geldi, çaldı hesabı durduk yere. Yani ben ona diyeceğim böyle böyle, inşallah geri verir. Çünkü dedim çaldım. Ama sen belki geri verebilirim falan dedi, öyle öyle. Ben de işte bakacağım, inşallah verir. Brawl Stars'ta sildim bakın. Durun şimdi şöyle ben bir bakın şöyle Brawl Stars yok. Her yere bakın bakın. Brawl Stars yok, sildim. Öyle. Sildim. Ben de bu yüzden başka videolar çekeceğim. Bakın PUBG Mobile Lite çekebilirim şurada. Çekeceğim daha. Çekeceğim. Bakın arkadaşlar, ben taş da çekeceğim Google'da linklerden. Bakın bir TL'm var. Bir yılımdan az. Onu ben kullanırım. Yani bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğen, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar geçmiş olsun yoruma yazabilirsiniz ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gitti hesap. Arkadaşlar bildiğiniz hesap çekilişleri varsa bana yazabilirsiniz. Bacağım kaşındı. Bakın arkadaşlar. Bacağım kaşındı. Sivrisinek ısırmış bakın. Hemen işte arkadaşlar öyle. Videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.